KOCAELİ'NDE akıllara durgunluk veren bir trafik terörü yaşandı. Seyir halindeki 3 aracın sürücüsü arasında yol verme tartışması çıktı. Sonra kamyon şoförleri bir olup otomobili sıkıştırdı. Şimdi bu kadar da olmaz diyebilirsiniz ama sonrası daha da inanılmaz.
Bak sıkıştırıyor, yapma.
Ne oldu? Ne oldu?
Trafik magandaları önce yolu kesti,
Ya aşkım yapmayın ya. Aşkım yapmayın ne olursun.
sonra da otomobili sıkıştırıp sürücüyü tehdit etti.
Tamam da ne oldu?
O kadar söylüyor.
Ne oldu? Ne oldu?
O kadar söylüyor. Kaza yaptı.
Bak.
Kocaeli'de iki kamyon ve bir otomobil sürücüsü arasında yol verme tartışması çıkmıştı. Trafikte dehşet dolu dakikalar başladı. Şehir eşkıyaları otomobilin önünü kesip geçişine izin vermedi. Kadın yolcu bile onları engelleyemedi.
Ne oldu? Ne oldu?
Biri koca kamyonla araca yanaştı, içindekilere tehditler savurdu.
Tamam da ne oldu?
O kadar söylüyor.
Ne oldu? Ne oldu?
O kadar söylüyor. Kaza yaptı.
Bak.
Hava yağışlı, yaptıkları ise çok tehlikeliydi. Ölümlü bir kaza işten bile değildi.
İki kamyon bir oluyor.
Neyse ki bu kez korkulan olmadı. Trafik magandaları bir süre sonra uzaklaştı.